Başlat.
Evet arkadaşlar, sizinle birlikte ablamı kışkırtacak.
Çünkü o bizi kışkırtmıştı.
Geçen gün beni kışkırttığı için sinirlendim. Ben de ona kışkırtma yapacağım.
Evet.
Hadi.
Beni de kışkırtmıştı. Ben de onu kışkırttım. Ödeştik. Ama şimdi yine ikimiz, şimdi de ikimiz onu kışkırtacağız.
Video başlasın.
Ne? Yeni bir şey söylemeyin.
Şimdi bir dakika sonra ablam gelecek. Biz saklanıp onu korkutacağız.
Evet. Haydi gel.
Ablam gelmek üzere.
Oh, tekrar işten geldik. Bir dakika. Çocuklar kışkırtma yaptığınızı biliyorum.
Kışkırtma değil bu.
Bir dakika. Bu ciddi de olabilir.
Oo!
Bismillahirrahmanirrahim.
Sen şimdi kameranın başına geç. Ondan sonra ben korkutmaya başlatacağım, tamam mı? Neden durdurdun? Bir dakika. Ne yapıyorsun?
Bırak çocuğu. Sen mi kışkırttın?
Ben de...
Ya! Aa, buraya!
Çocuk gel buraya.
Arkadaşlar, yeni bir kombinle tekrar buradayım. Beni kışkırtmışlar. O kadar da ciddiye almadım ama. Düşünmüştüm arkadaşlar. Çok.
Şimdi ben bu arada videoyu durdurmuş. Evet. He, videoyu durdurmamış, tamam.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Ay, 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 ne olur lütfen.
Bir gün ne olur ne olmaz. Süper kışkırtacağız. Hadi arkadaşlar görüşmek üzere.
Bay bay.
Hoşça